Evet arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Van Erciş'ten almış olduğumuz on altı adet koyun yoncalığımızı görmüş olduğunuz gibi nakliyecimiz geldi, sarıyoruz. İki gün önce sipariş aldık. Allah razı olsun, Salih abimiz e, nakliyemizi ayarladı. Van Erciş'i. Çekeceğim çekeceğim abi. Nakliyecimiz burada. Nakliyecimiz bayağı yakışıklı maşallah. Ha?
Podyuma çıkalım.
Podyuma çıkacaksın tabii dayı ya. Bak güzel mallar alıyorsun. Görmüş olduğunuz gibi e, nakliyecimiz ön tarafa yük aldı. Arka tarafa bizim koyacağız. on altı adet iki buçuk metre ayakları indirip kaldırmalı koyun yoncalı. Görmüş olduğunuz gibi. Allah nasip ederse yarın da e, bir on iki tane Hakkari Şemdin e, Yüksekova'ya yollayacağız. Allah Şemdin Yüksekova mı Hakkari Yüksekova mı orasını bilmiyorum. Hakkari diye biliyorum. Allah razı olsun elemanlarımız. on altı adet iki buçuk metre koyun yoncalı. Şen, e, Van Erciş hayırlısı olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi ayaklarımız da hazır. Eksik atmayın bak, güzel sayın. otuz iki tane olacak. otuz iki tane olacak. Her yemliğe iki tane ayak gidiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elemanlarımız maşallah aslan. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi giden kadar da yapılıyor. Şuradan başlıyor toplanmaya böyle sıra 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 sıra. Buradan da direkt arka taraftan nakliye. Ayaklarımız. Aman Bilal güzel sayın da eksik, eksik olmasın.
Erkan abi bu ne?
Ayakları.
Ne ayak abi, sadece yemlik verdiler bana.
Abi yemlik onlar ayaksız gider mi?
Gider gider bir şey olmaz.
Ee.
Dayıya çay söylemeyin abi.
<laughs> Dayıya çay söylemeyin diyor. <laughs> Sen kim sen kimsiniz?
Ben Baycılar'dan.
Baycılar'dan mısın? Sen genel müdür müsün? Kalite kontrol. Tamam da işte. Tamam tamam da yaparız. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Yemlik verin yemlik.
Kaynak, kaynak olmaz ki oraya.
Kaynaklı bir şey yok ki, düzeltmiyor sadece. Değil mi dayı?
Geçirdim ben taşı ya. Biraz düzelttim, sadece düzelttim.
Buraya girmez, bunları da çekmemiz lazım. Çek. Onu kaldıracağız.
Hayır.
Ters girer oraya.
Ters girer, ters girer. Baksana şurası bak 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 bayağı açık bak, şunu şunu yanaştır. Bak şurasını yanaştır. Hah, yanaştır yanaştır, kaldır. Kaldır. Hah. Niye? Zaten ben bunu tam tırın, tırın içine göre yaptım ya. Dört tane dört, dört tane girmesi lazım.
Petrol var sağda zaten.
Nasıl? Nasıl girmezmiş? Bak görüyor musun? Hop.
Çek o altındaki ipleri falan.
Bak ben ben tam bunu tırın içine göre yaptım.
İpleri çek altından.
Görüyor musun dayı? Bak tam bak tırın içine göre yaptım. Nasıl giriyor?
Maske takamıyorum.
Hadi hayırlısı olsun inşallah Van Erciş'e.